Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte N11'de varyantlı ürün ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Yeni ürün giriş yaparken manuel ürün giriş adımları arasında bulunan mağaza yönetim paneli, ürün kayıt bilgileri, ürün bilgileri, satış bilgileri adımlarını takip ederek ilgili ekrana ulaşabilirsiniz. Mevcut ürün için ise mağaza yönetim paneli, ürün yönetimi, ürün listesi ekranında seçili filtre seçeneklerini kullanarak ara butonu basarak aradığınız ürüne ulaşabilir. Ulaştığınız ürün için varyant yani seçenek ekleyebilirsiniz. Farklı seçenek ekle butonu basarak istediğiniz varyantı yani seçeneği N11'deki ürününüzü ekleyebilir. Kaydet butona basarak kaydedebilir. Herhangi bir sorunda n11.com müşteri hizmetleri ile görüşebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.